Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Tunar. Hepiniz hoş
Hoş geldiniz.
geldiniz arkadaşlar. Bugün farklı farklı odalara katılıp buradan vs atacağım. Mesela biri var burada. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ne yapıyor lan bu? 3 ve 1 mi atıyor bu? Hayır, atmasın. Ha tamam. Lan ne yapıyor bu? Ha tamam. Adamın neyi var? Oo. Neyse arkadaşlar ya, bir şey yok, yeneriz. Kaç adam? 100 adam katılabiliyor değil mi buraya? Evet. Arkadaşlar, aşağı kaydırıp like atarsanız çok sevinirim. Artı olarak da abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'da son videom. Son videom arkadaşlar bu. PUBG Mobile videosu son ama diğer videoları çekeceğim arkadaşlar. Okullar açıldığı için böyle, ne yapayım, başka çarem yok arkadaşlar. PUBG Mobile'i siliyorum artık, elveda diyorum. Artık bir de girince geri dönen unvanını alırız işte. Şaka lan şaka, geri dönen unvanı var mı ki? Şaka lan şaka, gül diye.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Lan yaptıkları işe bakıyor musun? Neden oyundan ayrılıyorsun ya? Çık lan, çık çık çık. Arkadaşlar, videoyu donduruyorum. Diğer videoda, diğer VS'de görüşürüz. 3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar, VS'ye geldik. Geldik VS'ye. Şimdi bakın. Willy Willy Willy.
Willy Willy Willy.
Adam Willy Willy yapıyor. Oğlum oyuna PUBG Mobile arkadaşlar. Willy Willy sürümü dansı gelirse çok iyi olur. Oğlum bu Willy Willy yapan çocuk bak neden ünlü oldu bilmiyorum yani. Yani bir Willy Willy ile de adam ünlü olur mu? Dünyanın en boş şeyi ya bu. Şu anda büyük strese girdim. Elim yanıyor yanıyor. Allah yanıyor yanıyor yanıyor. Vallahi büyük strese girdim. Az önce böyle değildi, şimdi elim yağ gibi, bu ne? Lan nereden sıkıyor? Tamam. Daha yeni başlıyor.
Kaskımın canı bir, ben mıştım. Sen şimdi naneyi yemedin
Şimdi sen nane yemedin mi?
mi? Çocuğun interneti ne bu? Böyle ne? Lan? Tek attı vallahi, tek attı billahi tek attı. Sorun yok, sorun yok. Devam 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 ki. Arkadaşlar ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Hassasiyetimi isteyenler, yargı gibi hassasiyetim var, isteyenler aşağıdan bulabilir. Kanalımızda videosu var yani, isteyen alabilir yani, ben zorlamıyorum al diye. İsteyen alabilir yani. Sadece isteyenler alabilir. İstemeyenler almasın. Bilmiyorum işte orasını. Kendinize bağlı. Bomba olmasın. Dur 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 dur. Canım az, canım az, canım az. Bak bak bak, yumruk deneme, yumruk deneme. Oo, oo. Yarım lan Anadolu çocuğu ha. Yumruk atacaktın ha sen. Ben de sana yumruk atmayan. Bak ya. Yumrukla 22 hasar vermiş. Bir şey olmaz. Yumrukla ölmedik ya, o sorun. Ben de durup canını azaltıp yumruk atacağım. Hayır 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 hayır. Bak loot'a sıkıyor ha. Sen benim loot'uma sıkarsın ha. Arkadaşlar Prime moda geçelim mi? Bence geçelim yani, vakti geldi. O zaman 3 2 1 tamamdır. Kanka sen artık bir yaşama da vuruyor bizi, ne yapalım? Prime modda adama hiç bana diyor ki fıs geçer Prime mod. Tamam ha, fıs geçer ha. Ha. Bak yumruk atmadım. Tfuh, kara köpek seni. Kaç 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 kaç. <laughs> Böyle ölürsün, böyle ölürsün. Hani Keloğlan gülüşü var ya. <laughs> Biz de Hero niye döndük lan? Her şeyi koyuyoruz şimdi de. Hayır be.
Hani sen buradan geliyordun ya. Aga be. Keşke ölmeseydik ya. Aga be.
Aga be.
Oy güzel hasar attı. Aman canı az canı. Willy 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 al sana bak Willy Willy. Gel bakayım çocuk. Bakın istesem yumruk atarım ama atmıyorum. Ama şimdi atacağım. Bu sefer acımayacağım, atacağım. Yumruk geliyor. Hadi be! Canı çok az, canı çok az, canı çok az. Allah belasını vermesin. Canı kıl, canı kıl arkadaşlar. Ama yumrukla hasar verdik. Güzel yani. Ya hiç hasar atamadım neredeyse. Lan canı çok azdı lan. Son bak, aha HS. Tamam. Tamam biz buluştuk ya kankacık. Heh böyle adam. HS'yi de yapıştırdık, sonra yolumuza devam edelim. Bak HS yedi, HS yedi. Biraz da body yedi, tamam. Body de HS de ona yeterli. Bak canım çok az. Bombayla vurmayacağım. Ayıp olur. Bak yumruk atabilirdim, atmadım. O sondaki mermiyi atmayıp yerine yumruk atsaydım mük olurdu.
Mükemmel, mükemmel.
Şu taraftan başlayacağım. İlla ki sen bu taraftan geleceksin değil mi? Ben vuramadım. Yumruk atacaktım arkadaşlar ya. Neyse biz yumruğa bakmayalım. Oyunumuza bakalım. Hemen hızlıca kafasını çıkarsın da bitireyim bu malı. Oo. Ama öyle olmaz kanka. Öyle olmaz ama. Hassasiyeti isteyenler aşağıdan bulabilir yani. Bak. Bak ya. Gel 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 gel. Çok iyi. Her vurduğumuz vuruş HS ile gidiyor.
Çok iyi, çok iyi, mükemmel. Mükemmel arkadaşlar.
Mükemmel, mükemmel.
Bu ara TDM'im çok iyi oldu. TDM'e basıyoruz ama Erangel'da yakıyoruz ya. Erangel'da çok güçlü adamlar geldiği için vuramıyorum. Ama TDM'de yargının yargısını dağıtıyoruz biz. Aa bak, dağıtıyoruz yargıyı. Helal bize. Ya bana ne lan, bana ne. Bu sefer gerçek Prime modunu açacağım. Bak yumruk attı değil mi o? Tamam ulan, tamam tamam tamam. Beni sinir ettin sen. Bak beni sinir etme, sana gerilir gerilir. Neredesin sen? Al sana yumruk. Al sana yumruk. Arkadaşlar hiçbir zaman kendimi yedirtmem bunlara. Bakın yine izin vermedim yumruk atmasına da. Senin var ya ha. Yine yumruk geliyor. Mal. Sen yumruk gelirsin ha bana. Ben de AVM ile oynayalım. Al böyle ölürsün kanka. Ama çok iyi vurdum. Tank diyor. Bum. Lan. Hayır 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 hayır. Gel bakalım. Ba. Bir de tava atıyorsun ha sen. Tamam ulan, sana ikinci yumruğu atmayan Tunar'ın. Neredesin? Ben M4 oynuyorum kanka. Hadi tamam. Arkadaşlar yine yedirtmedim kendimi, yedirtmedim. Ama çok iyi vurduk arkadaşlar biz de. Son anda kaçırıyordum. Son anda kaçırıyordum. Canım az, canım az, yumruk gelecek. Tamam. Tamam.
Hayır hayır hayır. Ya berabere kaldık arkadaşlar ya. Berabere oldu. Ama yumruk attık, biz de onu attık. İki defa o bana attı. Birinde tava, birinde yumruk ama biz de iki defa yumruk attık arkadaşlar. O zaman ikinci VS'mizde atıp artık videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen buradan ikinciyi de seçelim. Envanter dedi biri. Yo yo, çık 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 çık. Bu bizi ya içimizden geçer. Başka yok mu envanter? Ha, biri var. Gir bakalım buna. Tamam. Arkadaşlar videoyu yine donduruyorum. Yani maçta görüşürüz arkadaşlar. 3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar, geldik VS'mize 0'a 0'a. M24 bu. 5 dakikadan sonra videoyu kapatıyorum. Ama VS sona kadar 10 dakikalık olmayacak. Tamam, güzel. Güzel vuruyoruz. Çok iyi. Hayır. Adam yumruk atmadı. Güzel oldu. O atmadığı yumruğu. 22-8 gelir mi? Hayır be. Yoksa adam bize sayı mı veriyor? <laughs> Böyle şey olur mu ha? Sayı mı veriyorsun lan sen bana? Hı, HS yeseydi çok iyi olurdu. Çok iyi.
Hadi be. Hadi be. Adam Azerbaycanlı mı yoksa ben mi öyle görüyorum? Yoksa bayrağını yanlışlıkla Azerbaycan bayrağı mı yapmış bilmiyorum işte orası. Hadi be. Hadi be. 5'e 5 yok arkadaşlar. 22-8 gelmeyecek bence. Güzel. Hayır be. Lan. Ya yapma be. Yapma be. Çok iyi. Yine söylüyorum, 5 dakikadan sonra video bitiyor. Vurdum. Ben yumruk atacaktım. Çok iyi. Hayır be. Arkadaşlar eğer benden önde olursa video kapanmayacak 5 dakika sonra. Hemen bir sayı almam lazım. Hadi. Hadi be. Yok arkadaşlar, 5 dakikadan sonra kapanmıyormuş video. Öyle oldu. Güzel. Bak kaymasız oynuyorum ama ben kaymasız oynuyorum. Kaymayı açıyorum o zaman ben. Tamam.
Ya yapma be. Arkadaşlar, galiba videoyu kapatacağım. VS'den quit atıyorum artık arkadaşlar. Bunu da vurdum. Bir sayıda aldıktan sonra quit atıyorum. Hadi be. Neyse, quit atıyoruz arkadaşlar. Hızlıca atalım. 5 dakikadan sonra videoyu kapatıyorum dedim. Uzun olmaması için yapıyorum arkadaşlar. Yoksa devam edecektim. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi arkadaşlar. Son PUBG Mobile videom böyle oldu. Abone olup like atarsanız çok iyi olur. Görüşürüz.